Hepinize merhaba arkadaşlar. Beyin Takımı Yayınları L G S branş denemelerinden e, orijinal bir soruyla birlikteyiz. Bu soruyu üslü sayılar konusunda da denklem çözme konusunda da arkadaşlar karşınıza çıkabilir. Buna benzer birkaç yerde daha soru gördüm. Daha çok şu an denemelerde karşınıza çık- çıkacaktır. Sorumuz şu şekilde. Annesi İsa ve Mustafa'dan çiçek ve sürahiyi kullanarak duvar rafının yerden yüksekliğini ölçmelerini istemiş. İsa şekil birdeki gibi arkadaşlar sürahiyi duvar rafının üstüne, çiçeği zemine koymuş ve ikisinin arasındaki mesafeyi kök içerisinde sıfır tam yüzde seksen bir olarak bulmuş. Mustafa ise şekil ikideki gibi çiçeği duvar rafının üstüne, sürahi zemine koymuş. Aradaki mesafeyi kök içerisinde bir tam yüzde yirmi bir olarak bulmuş. Bizden istediği duvar rafı ile yer arasındaki yükseklik nedir diyor. Şimdi arkadaşlar birinci resme odaklanalım. Birinci resme bakarsanız e, çiçeğin boyuna burada arkadaşlar çiçeğin boyuna Ç harfi kullanıyorum. Sürahinin boyuna da S harfi kullanıyorum. Şimdi duvar rafı ile yer arasındaki mesafe çiçeğin boyu Ç artı burada verilen sıfır virgül seksen biri dışarıya çıkarıyorum. dokuz bölü on eksi sürahinin S'si arkadaşlar. Duvar rafı ile yer arasındaki mesafe buna eşittir. Ç artı dokuz bölü on eksi S'dir. Şimdi yan taraftaki resme odaklanalım. Yine aynı şekilde bu sefer sürahiye S dedik. Şu aradaki mesafe S artı kök içerisinden bunu çıkardık. on bir bölü on eksi çiçeğin boyunu da Ç dersek arkadaşlar eksi Ç'dir. İkisinden de yazdıktan sonra ikisi de duvar rafı ile yer arasındaki mesafeyi gösterdiği için arkadaşlar şu ifademiz şu ifademize eşit olmak zorunda. Bu eşitliği bir yerde birleştirelim. Ç artı dokuz bölü on eksi S eşittir. Bu tarafı yazıyorum. S artı on bir bölü on eksi Ç. İkisini birbirine eşitledik. Eksi Ç'yi buradan alıyorum. Buradaki Ç'nin yanına gönderdim. iki Ç. S'yi alıyorum. Buraya gönderiyorum. Eksi iki S eşittir. dokuz bölü onu alıp on bir bölü onun yanına gönderip çıkardığımızda iki bölü on. Şimdi her tarafı ikiye böldüğümde, burayı ikiye böldüğümde Ç kalacak. Burayı ikiye böldüğümde S kalacak.
beş gibi oldu. Şunu S yapalım. Burayı ikiye böldüğümde de arkadaşlar bir bölü on kalacak. Soruyu çözdürecek olan eşitlik bu. Ç eksi S eşittir bir bölü on. Şimdi iki tarafa da bakalım. Ç eksi S sol tarafta var. Şimdi sol tarafa arkadaşlar şu Ç artı dokuz bölü on eksi S kısmında Ç'yi öne, S'yi yanına artı dokuz bölü on yazıyorum. Ve bulduğumuz bu bir bölü onu da buraya getirip yazarsak arkadaşlar bir bölü on artı dokuz bölü ondan sorumuzun cevabı on bölü on, o da eşittir bir çıkacaktır. Şimdi şıklara bakalım. Doğru cevabımız A şıkkı bir olacak. Şöyle özet olarak üzerinden geçersek arkadaşlar hemen şurayı bir silelim. İlk yaptığımız şey buradaki çiçeğin boyuna Ç dedik. Sürahinin boyuna S dedik ve şu aradaki mesafe Ç artı bu ifadeyi yazdık. Kök dışına çıkarıp dokuz bölü on eksi S dedik. Sonra arkadaşlar ikinci olarak aynısını burada yaptık. Kaleme tıkladık. Sürahinin boyuna S dedik. Artı bu ifadeyi dışarı çıkardık. on bir bölü on eksi Ç dedik. Bu ve bu taraftaki birbirine eşit olduğu için yukarıda eşitleme yapıp Ç eksi S'nin bir bölü on olduğunu bulduk. Bu bulduğumuz eşitliği de şurada yerine yazdık. Cevabımız da on bölü ondan bir çıktı arkadaşlar. Ee, soru gerçekten orijinal bir soru. Karşınıza bundan sonraki denemelerde çıkacaktır muhtemelen. Ee, bu ve buna benzer sorularda bir yeri sabit tutup eşitlememiz gerekiyor. Ee, eşitledikten sonra arkadaşlar denklemde yerine yazdık. Umarım anlaşılmıştır. Hepinize başarılar diliyorum.